Bugün sanat tarihinin yanında sokak lezzetleriyle saygımla geldim efendim. Roma merkezde semt pazarının kurulduğu Campo de' Fiori meydanını ve çevresindeki lezzetleri anlatıyorum. Hemen şuradan beğen, takip et ve arkana yaslan. İtalyanlarla biz Türklerin birbirimize benzediğimiz her zaman konuşuluyor. Bence mahalle pazarlarındaki pazarcılar da birbirine çok benziyor. Mesela Türkiye'de pazarcılar nasıl bağırıyor? Gel abla, domates var, biber var. Araya espriler de katıyorlar. İtalya'da da durum aynı. Özellikle Roma ve güneyinde pazarlarda bağırışlar, çağrışlar, espriler, hatta bel altı espriler bile havada uçuşuyor. Roma merkezde de Campo de' Fiori meydanında her gün bir pazar kuruluyor. Turistik bir pazar gibi ama çevrede yaşayan İtalyanların da sebze meyvelerini aldıkları bir yer. Meydanın adı her ne kadar Çiçek Meydanı olarak geçiyorsa da burası hem pazarıyla hem de sokak lezzetleriyle ünlü bir meydan. Birazdan lezzetlere geleceğim ama önce meydanın ortasındaki heykelden bahsedeyim. Tam olarak 1600 yılında katledilmiş olan filozof bilim insanı Giordano Bruno'nun burada bronz bir heykeli bulunuyor. Görüşleri ve bilimsel buluşları kilisenin fikirleriyle çeliştiği için katledildi. Vücut yönü tam olarak Aziz Petrus Bazilikası'na dönük. Bu da Roma'daki şifrelerden bir tanesi. Meydanda yaklaşık 200 yıllık bir fırın bulunuyor. Forno Campo de' Fiori. İçeri girdiğinizde hem 19. yüzyılın hem de nefis hamur işlerinin kokusunu alabilirsiniz. Ben bu video için kendimi feda ettim ve sırf sizin için iki şey alıp yedim. Biri budini al riso. Ben pirinci çok severim. Sert kek kıvamında, içi pirinçli, doyurucu özelliği yüksek, öğlen atıştırmalığı için tercih edilebilecek nefis bir lezzet. Diğeri de yine çok sevdiğim ricotta peynirli bir turta. Bunun da tadı gerçekten efsaneydi. Bu meydanın hemen yan sokağında etrafta özellikle beyaz yakalıların öğlen atıştırmalıkları için tercih ettikleri bir balıkçı var. Burada yine çok sevdiğim Filotto di Baccala var. Bir Norveç balığı olan morina balığının tuzlanmış ve kurutulmuş hali. Mutlaka denemelisiniz. Yine meydanın köşesinde Passetto del Biscione geçidi var. Geçitte bir Meryem Ana resmi var. Rivayete göre tam olarak burada bulunan bir Meryem Ana ikonunun gözleri hareket etmiş. Bu söylenti öylesine yayılmış ki Meryem Ana'nın gizli bir yerde olduğu hissi oluşmuş. İtalyanların bugün bile sıklıkla kullandığı, çok yakınlarda bir yerde ama bulması çok zor anlamında kullanılan Andare a cercare Maria per Roma deyimi de buradan türemiş. Hemen şimdi beğen, takip et ve bu videoyu 3 arkadaşına gönder. 3 vakte kadar burada olacaksın. Bir sonraki hafta İtalya'dan yeni bir gizli hazinede görüşmek üzere. Hoşçakalın.